Merhaba arkadaşlar, Japonca öğrenime hoş geldiniz. Bugün hiragana alfabesinin ikinci dersini işleyeceğiz. Bu derste K grubunu, karakterlerini öğreneceğiz. İlk karakterle başlayalım. Bu görünen karakter K karakteri, K sesini veriyor. K karakteri üç hamlede yazılıyor. İlk önce aşağı doğru çizgimi çekeceğim ama silgi seçiliymiş. Çizgimi çektim şu şekilde, karakteri şu şekilde devam ettiriyorum. Kısa çizgisini çekip karakteri üç hamlede yazmış oluyorum. Tekrar göstereyim. Şu şekilde karakteri devam ettiriyorum. Kısa çizgiyi çekip karakteri bitiriyorum. Son kez anlamayanlar için göstermiş olayım. Çizgimi çektim. Şu şekilde karakteri devam ettiriyorum. Şuradan kısa çizgimi çekip karakteri bitiriyorum. Bu karakteri nasıl hatırlayacağımıza gelince şuraya şöyle bir göz çizsek, şuraya da bir ağız çizsek, bu karakterin bir kafaya benzediğini hatırlayacağız. Kafanın bizim için ilk kısmı önemli. Kafanın K'sından bu karakterin bize K sesini verdiğini hatırlayacağız. Yani kafaya benzeyen karakter K sesini verir diyebiliriz. İkinci karakterimiz K sesini veriyor. K karakteri üç hamlede yazılıyor yine. İlk önce aşağıya doğru yarım okumuzu çiziyoruz. Sağa doğru yatay çizgimizi çekiyoruz. Son hamlede karakteri bitiriyoruz. Tekrar yazayım. Yarım okumuzu çizdik. Çizgimi de çekiyorum. Şu şekilde karakteri bitiriyorum. Yine üçüncü defa yazmış olayım. Şu şekilde çizdim. Yarım okumu, çizgimi çektim. Karakteri şu şekilde bitiriyorum. Bu karakteri nasıl hatırlayacağımıza gelince ilk önce şurayı şu şekilde bir kalkana benzetmenizi istiyorum. Şu artı kısım, artı şeklindeki kısım bir kalkana benziyor. O kalkan olduğu takdirde sağ tarafı da doğal olarak kılıç olacaktır. Kılıca odaklanacağız bu karakterde nasıl hatırlayacağım hatırlamak için hafıza tekniği adına. Bu kılıç çok keskin, yani keskin bir kılıç içeren karakter bize K sesini verecek. Yine ilk kısmına odaklanıyoruz. Yani şurası kalkan, şurası keskin bir kılıç.
Biz de bu keskin kılıcın K'sinden karakterin K sesini verdiğini hatırlayacağız inşallah. Yeni karakterimiz Ki karakteri. Ki karakteri üç hamlede yazılıyor. Yazı tipini değiştirdiğiniz zaman, yani bazı tip, bir yazı tipinde de dört hamlede yazılabiliyor. Önce ben soldaki şeklinde yazayım karakteri. İlk önce yatay bir çizgiyi çekiyorum. Sonra şurada da bir çizgi çekiyorum. Şu şekilde karakteri bitiriyorum. Tekrar göstereyim. Çizgilerimi çektim. Karakterimi bitirdim. Tekrar şu şekilde çizgilerimi çektim ve karakterimi bitirdim. O dediğim e, dört hamle olayı ise şu şekilde karakteri bazen şu şekilde üç hamleye indirip şuradan devam ettiriyorlar. Yani o bizim az önce tek hamlede çizdiğimiz kısmı iki parça halinde yazıyorlar. Doğal olarak bu karakterin hamle sayısını bir arttırmış oluyor. Ama genelde soldaki şekil kullanılır diyebiliriz. Sadece olur da şu şekilde bir şey görürseniz şaşırmayın diye söylüyorum. Bu da ki karakteri. Ki karakteri bir anahtara benziyor. Şu şekilde, yani şunu silip göstereyim. Yani şu şekilde bir anahtara benzetiyoruz ki karakterini. Buraya da bir kilit çiziyoruz. Anahtar bu kilidi açmakta kullanılır. Yani kilit açmakta kullanılan bu karakter bize key sesini verecek. Biz burada kilidin key'sini hatırlayacağız. Tabii ki yine ilk kısma odaklanıyoruz. Kilidin key'sinden bu karakter bize key sesini verecek. Dördüncü karaktere geçelim. Basit bir karakter. Tek hamlede yazılıyor şu şekilde. Yanlış yazmazsınız diye düşünüyorum. Yine üçüncü kez yazmış olayım. Basit bir karakter. Hemen yine örneğin üzerinden şuradan devam edip karakterini nasıl hatırlayacağımıza, bu Q sesini veren karakterin Q sesini verdiğini nasıl hatırlayacağımıza bakalım. Bu karakteri şu şekilde devam ettirdiğiniz zaman kuşa benziyor. Yani kuş kafasına benziyor. Q karakterinin bulunduğu kısım, yani şurası da gagaya benziyor. Kuşun gagasını benzeyen kısım, yani şöyle çizeyim. Şurası kuşun gagasına benzediği için kuştan ku sesini verecek. Bize bu karakter basit bir karakter, unutacağınızı sanmıyorum.
Yeni karakterimiz Ko karakteri. Ko karakteri iki hamlede yazılıyor. Şu şekilde yine yarım okumuzu çiziyoruz yatay bir şekilde. Karakteri şuradan tamamlıyoruz. Şu şekilde çektim. Karakteri şöyle tamamlıyoruz. Yine son kez şöyle çekiyorum. Karakteri tamamladım. üç defa yazmış oldum. Şöyle yine yazı tiplerine göre ufak bir değişiklik olabiliyor. Aşağı yarım ok çizmek yerine sadece şu şekilde karakteri yazabiliyorlar. Yani şu ok kısmını çizmiyorlar bazı yazı tiplerinde. Sadece yatay bir çizgi. Altta da bir kıvrım, bir eğim çiziyor. Pardon, çiziyorlar. Ve karakteri iki hamlede bitiriyorlar. Yine görürseniz şaşırmayın diye gösteriyorum ama biz derste şu an için bunu görüyoruz. Bu karakter ko sesini veriyor. Ko'yu nasıl hatırlayacağımıza şöyle bir göz atalım. Şöyle şu şekilde baktığınız takdirde, yani karakter kola benzediği için koldan ko sesini hatırlatacağız. Yani şöyle bakacaksınız olaya. Yani şurada bir kola benzeteceksiniz karakteri. Karakter kola benzediği için de ko sesini hatırlayacağız. Birkaç örnek görelim. Şurada küçük bir hata yapmışım. Şurada kusura bakmayın. Olabiliyor böyle hatalar. Yani aslında çizdiğim asa sabah kısmı bir sıkıntı değil. Kelimenin anlamı doğru. Fakat sorun şu ki sol kısım asa şeklinde okunmuyor. Şu karakter bilmediğimiz için kırmızı ile işaretlenmiş ve sağ sesini veriyor. Onda sıkıntı yok. Fakat ilk kısım bize kafaya benzediği için K sesini veriyordu. K ve sağ yan yana gelmiş. Doğal olarak kasa şeklinde okunacak bu karakter. Kasanın anlamı nedir? Yani bu kelimenin anlamı nedir? Asıl yazmamız gereken. Şöyle yazayım. Şurada düzelteyim. Yazamadım ama. Şemsi bir sıkıntı oldu. Şemsiye yazabilirsem. Hı. Yani şöyle söyleyeyim, özetleyeyim. Solda yazan karakter kelimenin okunuşu kasa. Kasa şemsiye anlamına geliyor. Aslında sabah anlamına geliyor ama tabii ki bu videonun konusu değil.
Alttaki karakteri, alttaki örneğe geçelim. İlk karakterimiz önceki derste görmüştük. Ortasındaki büyük A harfini görüyorduk. A sesini veriyordu. İkinci karakterimiz kafaya benzediği için K sesini veriyordu. Son karakterimiz iki tane küçük i harfinin yan yana yazılmasıyla oluştuğu için i sesini veriyordu. A, K ve i yan yana gelmiş. A, K, I şeklinde karakter yazılmış. Yine önceki derste söylemiştim. İ sesi sesli bir harften, harften sonra geldiği zaman Y sesine dönüşüyordu. A, K, I şeklinde yazılan karakteri sağda tireden sonrası yani Akai şeklinde okuyoruz. Şu üstü sileyim. Bu karakter Akai şeklinde okunuyor ve kırmızı anlamına geliyor. Yine sondaki i harfi yüzünden sıfat halinde olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü örneğe geçelim. Şurada kafaya benzeyen karakter vardı. İlk karakter, bu dersin ilk karakteri. K sesini veriyordu. Kuşun gagasına benzediği için Q sesini alan karakter vardı. K ve Q yan yana gelip Kaku yazmak fiilini oluşturmuş. Son örnekte anahtar aç, kilit açmakta kullanılan bir anahtara benziyordu bu karakter. Kilidin ki'sinden hatırlıyorduk. Yine kuşun gagasından Ku sesini verdiğini biliyorduk. Ki ve Ku yan yana gelip Kiku dinlemek fiilini oluşturmuşlar. Devam edelim. Burada küçük bir not diyelim. Şöyle bir ekleme yapabiliyoruz. Karakteri, yani karakter şu şekilde yazıldı. Şu yuvarlak kısmı yazıldı takdirde sağ üst kısmına iki küçük çizgi ekliyoruz. Denden gibi. Bunun ismi dakuten. Dakuten. Dakuten karakterleri çiftletiyor. Yani örnekler üzerinde yok, çiftletmiyor. Sesini değiştiriyor. Şöyle küçük suyla karıştırdım bir an. Ee, dakuten karakterin ses değişimine uğramasına sebep oluyor. Japonca'da çok fazla ses yok. Yani isminizi Japonca'ya <clears throat> çevirmek istediğiniz takdirde muhtemelen tam karşılığını bulamıyorsunuz. Genellikle farklı sesler kullanmanız gerekiyor. Ee, bu ses eksikliğini gidermek için dakuten gibi bir çözüm bulmuşlar. Mesela K karakterlerini K grubun üzerine eklediğiniz zaman G sesini veriyor. Çünkü normalde G grubu diye bir grup yok. Kendi başına K grubunu dakuten verip G grubunu oluşturup yeni sesler üretmişler. Bunların üzerinde çok durmayacağım. Kafaya benzeyen karakterimiz vardı. K sesi dakuten almış.
Ve G sesine dönüşmüş. Şöyle bu karakter bize G sesini veriyor. Basit K grubu G'ye dönüşüyor. Devam edelim. Yine keskin kılıçtan K sesini veren karakter vardı. Dakutenini almış ve K grubu G'ye dönüştüğü için G sesini almış. Şurada kilit açmakta kullanılan anahtar vardı. K sesini veriyordu. Dakutenini almış sağ, sağ üst kısmına ve bu karakter K'den G'ye dönüşmüş. Kuş gagasına benzeyen karakterimiz Ku sesini veriyordu. Sağ üst kısmına Dakutenini almış ve Ku olarak Gu'ya dönüşmüş. Son olarak bu karakter kola benzediği için kol sesini veriyordu. Sağ üstte Dakutenini almış yine ve bize Go sesini veriyor bu sayede. Yani bu dakuten sayesinde sadece iki E grubundan ek beş ses kazandık. Bu da ileride tabii ki yeni sesler için bize kolaylık sağlayacak. Bunlar için de örnekler eklemek istedim. Basit bunlar, sizi zorlayacak, bunların sizi zorlayacağını da sanmıyorum. Ama örneksiz olmaz tabii ki. Bu karakter keskin bir kılıca benziyordu. Normalde K sesini veriyordu. Ama üstte çift çizgisi dakuteni var. Doğal olarak G sesini veriyor. Kırmızıyla yazdım. Ortadaki karakter N sesi, daha doğrusu N sesi, hani yanında E olmadan sadece N sesini veriyor. Şu karakter Ko'ya benziyordu. Yani kola benziyordu. Ko sesini veriyordu. Dakuteni var. Go'ya dönüşmüş. Yani başta bir G var. Ortada N var. Sonunda Go var. Doğal olarak Gengo sesini veriyor. Gengo da dil demek. Yani bir dilden bahsederken Gengo deniyor. Go aynı zamanda dillerin sonuna ekleniyor. Mesela Nihongo, Japonca, Toruk, Torukogo, Türkçe gibi. Devam edelim. Kilit açmakta kullanılan karakter vardı. Ki sesini veriyordu. Dakuten almış. G olmuş. Yine üstte söylemiştim. N sesini veriyordu. G ve N yan yana gelmiş. Gin şeklinde telaffuz edilen bir örnek olmuş. Gin gümüş anlamına geliyor. Gin tamamen muhtemelen biliyorsunuzdur zaten. Devam etmek istiyorum. Üçüncü örnek. Kafaya benzeyen karakter vardı. K sesini veriyordu. Dakuten almış. G'ya dönüşmüş. Şu karakter kuş gagasına benzeyen Q sesini almış. Dakuteni yok. Hala Q.
Bu da henüz bilmediğimiz bir karakter. Sonraki dersin konusu S. Son olarak iki küçük i'den oluşan i sesini vardı. Bu karakter Gakuse şeklinde yazılıyor. Normalde bunun okunuşu I, E'den sonra gelişin e, Gakusei şeklinde olmasını gerektiriyor. Fakat burada özel bir okunuş var. Buradaki U sesi yutuluyor, yani artık fark etmeyeceğiniz şekilde telaffuz ediliyor. Sondaki i de düşüyor. Telaffuzunda bu buna özel bir durum. Gakse şeklinde okunuyor. Yani Gakusei değil de Gakse şeklinde. Hani yöreden yöreye belki U sesi çok az e, bas, yani çok bastırılmadan telaffuz edilir Gakuse şeklinde. Ama biz bunu şu şekilde öğreneceğiz. Gakse, yani sondaki i sesini tamamen görmezden ya da K'den sonraki U sesini tamamen görmezden geleceğiz ve şu iki harfi görmeden Gakse şeklinde okuyacağız. Gakse öğrenci demek, sıkça kullanacağımız, özellikle dil bilgisine başladığımız zaman örneklerde bol bol yer vereceğimiz bir örnek olacak, bir kelime olacak. Sonda yani Ku'ya, daha sonra Gu'ya örnek vermek için muhtemelen bilinmeyen bol bol karakter içeren bir örnek seçmişim. Şu karakter baştaki kısım ku, yani kuşun gagasından ku sesini veriyordu. Dakuten almış, gu'ya dönüşmüş. İki tane N var. Ortada G var. Gunjin şeklinde okunan bir karakter oluyor. Şu karakter J diye yazılmış, G diye okunmuş. Bunlar zamanı geldiği zaman dersinde öğreneceksiniz inşallah. Bu karakter, bu kelime asker anlamına geliyor. Gunjin asker. Yine gun silah mesela İngilizce'de hafıza tekniği olarak ileride verilebilir. Bu karakterin, bu kelimenin ezberlenmesi için. Bu videoda söyleyebileceklerim bu kadar. K grubu dakuten içerdiği için önceki videoya göre biraz daha uzun oldu. Ee, videoların devamını, videolardan haberdar olmak için Japonca Öğren YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonunu lütfen tıklamayı unutmayın. Instagram sayfamızı takip etmeye çalışın. Çünkü videolardan hemen sonra videoların özetlerini içeren bazen, bazen videolarla ilgili sorular içeren paylaşımlar yapıyorum. Bu da pratik yapmanız açısından sizin yararınıza olacaktır. Sorunuz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Yine açıklamalar kısmından ee, dersin dokümanlarına ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.